Rüyada su borusu patlaması görmek kendisini evinin kapısından girdiği anda hafiflemiş ve iyi hissedeceğine, kendisine hem özgüven hem de bolluk ve bereket ihsan olunacağına, rahata erileceğine, çok güzel ve hayırlı günler geçireceğine, herkesin hayır duasını almaya nail olacağına, hayırlı bir kısmetle dünya evine gireceğine inanılır. Tabirciye göre rüyayı gören kimsenin çok büyük üzüntü ve stres yaşasa bile yaptığı işte çok büyük başarı kazanacağına, girdiği her ortamda sevilip sayılacağına, yeni işlere girip daha büyük kazançlara sahip olmak için kendi işini kuracağına, sorunlarını bitireceğine, daha önce kazandığı deneyimleri çok büyük bir başarı ile kullanacağına, malının da çevresindeki muhtaç kişilere yardım ettikçe artacağına alamet etmektedir. Rüyada su borusu patlaması görmek yüksek moral sahibi olunacağına, yoluna engel olarak çıkan kişileri kolaylıkla mağlup edeceğine, kazandığı parayı kendisine bir yuva kurmak için harcayacağına, şifa bulacağına, ruhen ve bedenen yenileneceğine, sevilen bir kişinin düştüğü hastalıktan ötürü içinde bulunduğu ruhsal durumun düzelmesi için gereken her şeyin yapılacağına, elinin sıcak sudan soğuk suya değmeyeceğine inanılmaktadır. Rüya ilmine göre rüyayı görenin rızkını kazanacak kadar çalışıp, geri kalan vaktini ibadetle geçireceğine, rızkın ömür boyu süreceğine, iş yerinde oluşan krizlerin kısa süre içinde pratik bir zekayla ve mantıksal açıdan değerlendirilerek çözüme kavuşturulacağına, işlerinin çok iyi bir hal alacağına, giriştiği bir işten çok hayırlı ve güzel sonuçlar alacağına, kötü bir olayın bir krize dönüşmeden hemen çözüleceğine işaret eder. Rüyada evde su borusu patlaması görmek kazançtan yana kısmetinin çoğalacağına, en büyük acılarının dineceğine, kaynak bulunduğunda çok başarılı bir çalışma ortaya konulacağına, sevinçli ve güzel günler göreceğine, yaşadığı sürece üzerinden hayırların eksik olmayacağına, mümkün olduğunca mutlu olmak için uğraşacağına inanılır. Rüya yorumcusuna göre rüya sahibi kişinin çevredeki kişilerin sorunlarının ve sıkıntılarının da çözüme kavuşturulacağına, yeni bir hayata başlayacağına, Allah'ın kendisini kötülüklerden her zaman koruyacağına ve dualarını kabul edeceğine, uzun bir zamandan beri emek verilen bir işte usta olunacağına, kaçırılan fırsatların tekrar ele geçirileceğine, üzüntülerini bir kenara bırakıp kendisini işine ve sevdiği kişilere yardım etmeye vereceğine, ailesi ve diğer yakınları ile koyu muhabbette olacağına delalet ettiğine inanılır.